Ma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda sizlerle Koulibaly'yi alacağız.
Başlamış ha.
Evet, doğru duydunuz, Koulibaly'yi alacağız.
Stop.
Evet, kardeşim de burada. Selam ver abicim. Esma biraz yani arkadaşlar ilk videosu. Bakın beni.
<laughs>
Evet kardeşim, Koulibaly'yi alalım mı? O zaman dur, ekranı kapatalım, ekranı kapatalım.
Yok. Haaland al.
Ekranı kapatalım.
Haaland al.
Abicim Hanat var zaten.
Hayır, Haaland.
Evet, Koulibaly'yi alıyoruz.
Altay'ı al.
Esma Koulibaly'ye tıkla.
Yok.
Tıkla. Evet arkadaşlar, güzel bir stoper.
Haaland, Haaland. Altay'ı al.
Güzel bir stoperimizi aldık. İsmi Kalidou Kobi Koulibaly.
Altay. Altay'ı aldım.
Arkadaşlar biraz manyak bir video oldu. Kusura bakmayın kardeşim ilk videonun.
Altay'ı al.
Hemen şu Çağlar Söyüncü'nün yerine Koulibaly koyuyoruz. Zülfü gel.
Altay'ı aldım.
Arkadaşlar çok güzel bir e, stoper aldık. Kardeşim oynasın mı? Arkadaşlar gördüğünüz üzere tam ikisini tamamladım. Oğlum arkadaşlar şu Premier mücadelesinde, arkadaşlar Premier turnuvasında yediye geldim.
Altay aşkım.
dokuza yapacaktım. üç hakkım vardı. Oyunu pasite aldım ve yenildim. Yani böyle bir şey olur mu? Olmaz.
Evet, Altay.
Arkadaşlar basıyoruz şimdi video bir maç maça girelim.
Altay.
Arkadaşlar bir maça girelim.
Altay geliyor. Altay.
Arkadaşlar Altay ben Haaland'ı çok seviyorum. O yüzden bu videoda Altay Haaland'ı çok duyacak, duyacaksınız. Bak ben konuşamadım.
Altay.
Arkadaşlar kardeşim Altay delisi.
Altay. Altay.
Bu videoda çok Altay duyacak.
Haaland, Altay, Haaland, Altay, Haaland, Altay, Haaland, Altay. Huh. Hadi lan Altay. Hayır söyle işte. Biz ben Fenerbahçeliyim.
Arkadaşlar sesini açalım oyunu biraz ya. Evet. Ne zaten geldi. Arkadaşlar inşallah sesi geliyordur.
Kicked outfield.
Altay.
Bugün gol
Koulibaly.
Bugün Fener'in lider olma günü arkadaşlar.
The attacker is in possession. Good ball.
Bugünkü
Is Junior.
Aha Altay.
Arkadaşlar gole gidiyoruz. Altay diyor oraya.
And back to the goalkeeper.
Koulibaly Salah'tan
Won the ball.
şimdi Modric. Oo.
He's onside here. Great goal. He finally found the back of the net, but Hint of good luck off the woodwork. The player won't mind though, as he grabs a goal for his team.
Penaltı.
So, which way is he going to put it? The keeper's gone the right way and kept out the shot. Across the line, it's out of play.
Bu ikimiz arkadaşlar maç olmadı. İlk yarı geldi arkadaşlar oyunu. İlk defa böyle yaptı.
And there's the whistle. It's half time.
Bu böyle yaptı. Evet arkadaşlar, like, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.